Hepinize merhaba dostlar. Yeni videoda hoş geldiniz. Bugün sizinle RENEKTON AZİR Destesi oynayacağız. Desteğe geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız beni mutlu edersiniz dostlar. Hadi deste tanıtımına geçelim. Dostlarım destemizde 3 tane bitkinlik var. Gömülü güneş kursumuz var. Bir tane yeterli zaten. Krallar size yapacak bir şey yok. Artık ona göre oyununuzu şekillendirirsiniz. Kadim hazırlıklarımız var. Terk edilmiş bakkayimiz var. Arazi azmanımız var. Güneş kurtumuz var. Şafak'ta bir gün aynısından daha çağırıyor. Güneş kursunun nöbetçilerinden. Vaha'daki bakıcı var. Bu da şampiyonlarınıza ve yer kartlarınıza büyük kalkanı kazandırıyor. Güzel kartlarımızdan bir tanesi. Bunu ikili oynayıp direkt her kartımızı koruyabiliyoruz. Antik kum saatimiz var. Azirimiz var. 3 tane. Çöl duvarımız var. 3 tane. Bundan da savaştırmak için Renekton'u hızlı level atlattırabiliyoruz bunun sayesinde. İntikamcı vasıtamız var. Bir tane yeterli. Ben bunun yerine şey koydum. Hükümsüzlük ayini koydum. Normalde bundan çoğu deste 3 tane kullanıyor. Hiç hükümsüzlük ayini oynamıyorlar. Ben direkt 2 tane hükümsüzlük ayini ekledim. Daha mantıklı geliyor bana. Hükümsüzlük ayini çünkü daha garanti tak diye şey yapabiliyorsunuz. Adam bazen bunu baitleyip sonra tekrar şey yapabiliyor. Başka bir şekilde oynayabiliyor. Kayası çobanı var. Kum batağımız var. Altın elçimiz var. Hükümsüzlük ayini var. Aynı şekilde söylemiştim zaten. RENEKTON var ve İhtişamın çağrısı var. Her yükselen bilen birim oynadığınızda yükselmiş. Bedeli 2 azalıyor. Direkt ikisini oynadığınızda RENEKTON ve Azir'i bir manaya düşüyor zaten. Şimdi arkadaşlar ben hükümsüzlük ayini oynamamın asıl sebebi şu. Şimdi şöyle adam mesela kendine güveniyor, tamam mı? Tak böyle 9 manalık 12 manalık kartları yapıştıracak. O sırada bunun hemen cevabımızı veriyoruz. Hem adamın manasını harcatmış oluyoruz hem de adamı zorlamış oluyoruz. Ama adam bazen ne yapıyor mesela? Siz mesela şey oynadınız. Nerede? İntikamcı vasıtayı oynadınız. Adam oynamıyor kartı. Bekletiyor falan. Ama siz direkt hükümsüzlük ayiniyle şey yapabiliyorsunuz. Adamı kanserleyebiliyorsunuz. Öyle daha güzel oluyor. Biz 4 mana harcıyoruz ama o 12 mana belki 9 mana işte harcıyor. En azından minimum 6 mana harcıyor. O yüzden daha güzel değil diyor. O yüzden ben hükümsüzlük ayini daha çok seviyorum. Destemiz bu şekilde dostlar. Hadi maçlara geçelim. Jack Kadim geldi. Ne alaka Jack Kadim ya? Abi güzel. Renek çok iyidir.
İşte bir tane daha.
Şöyle.
Çabuk.
Şimdi saldırı turunda şunu oynayacağız. Savunma turunda bunu oynayacağız. Sonra bunu oynayacağız.
Çakıl keklerim ve mıcır meyvelerim var.
Bunu komboyu bitireceğiz diye düşünüyorum.
Yarın döneceğim. Uyan hadi uykucu Tospik.
Ben Pablo, Jack'in hocası. Asıl sen kimsin?
Güzel. <laughs>
Arkadaşlar işleri kolaylaştırır.
Anladım.
Baş üstüne.
O kırdı, o üzdü. Hadi abi ya.
Shurima'da kanlı bir yol açacağım. Hepsini yok et.
Evet kral.
Şununla yüzleş.
Hop. Buna vuralım. Artık.
Ah!
Anladım. Anladım.
Eller arttıkça işler hızlanır.
Yani bundan sonra birimim var. Sıkıntı yok.
Duydum dedim ya.
Bunu yediğinde level atlıyor.
Shurima kumları kanla ıslanacak.
Evet. Yani bunu şey sansın.
Arkadaşlar işleri kolaylaştırır.
Vasıtaya sansın.
Yok mu güzel bir savaş?
Ne geliyor? Jack mi geliyor? Anladım. Anladım.
Eller arttıkça işler hızlanır.
Günaydınlar.
Ben niye uğrattım ya? Neyse şunu vasıtaya salsın.
Teslim olamazsın.
Bu kış senin postunla ısınacağım.
Ne gelebilir ki ya? Kadim gelebilir herhalde. Yani kadim level up'ına daha kadim. Oo.
Kan ve ateşten doğdum.
O çok iyi. Çağırsak. Bunu alsak iyi ya. Çünkü onu anladım.
Bu kış senin postunla ısınacağım. Dikkat! Avlamaz ama ısırır. <laughs>
Evet.
İliklerini içeceğiz. Babanı utandırma Tom.
Onları korkutuyorsun. Onlar benim arkadaşım.
Silmedi lan onu.
Bırak da uyusunlar.
Geçeceğim ya. Ne yapayım? Şunu level atlattırırsam.
Kan ve ateşten doğdum.
Yani şeyimiz var.
Köpeklerim ve mıcır meyvelerim var.
İkincisi aynı.
Arkadaşlar işleri kolaylaştırır.
Bugün gördüklerinizi herkese anlatın.
Oh, süper.
İmparatorun döndü Shurima. Ebedi ihtişamı görün.
Bu arada burada Renek'te kazanabiliriz.
Eller artıkça işler hızlanır.
Çünkü Renek şunu çekince şimdi bu ona güveniyor değil mi?
Ebediyen saklanların kasabı üstün gelecek.
Hadi bakalım. O zaman bir plays yapalım abi adama. Adama bir plays yapalım abi.
Senin postunla ısınacağım.
İşte hükümsüz kayının farkı abi. Sur çektir bana.
İlahlar önünde eğil.
Z Gwen geldi dostlar. Hayır, normal board'umuz aynı. El çok iyi ya. El çok iyi ya. El çok iyi ya. Hop hop hop. Şunu bir oynayalım. Ya hükümsüzlük aynı oynayabilirdim bu arada. Buraya geçelim. Burada hasar verebilir. Adam oynadığı birine göre. Şunu bir oynayalım. Şunu alalım. Hasarı vursun. Onu almayacağım. Önce şunu oynayalım. Şunu alalım. Çünkü diğerlerle uğraşmak istemiyorum şu an. Hem de bak böyle şeyler olacak. Gerek yok. Şimdi adam şey kasmaya başladı. Z Kral. Şununla bir öngörüde bulunalım.
Aman aman, ne oluyor böyle?
Gwen geldi. Gwen daha tehlikeli. Gwen'i kesebilecek hiçbir şey yok elimizde. Bu güzel.
Arkadaşlar işleri kolaylaştırır. Korkmuyorum.
Yani çok da problem değil diyelim. Şunu verelim mi? Bunu da verelim mi? Ama ona her seferinde veremeyiz ki. Bir sonrakine veririz, daha mantıklı.
İmparatorun döndü Shurima.
8.
Şöyle yapalım.
Vakit geldi.
Eller arttıkça işler hızlanır.
Yani birini bloklar, birini bloklayamaz diye düşünüyorum. Pat pat. Pat.
Shurima adına.
Rene'ye inmemiz güzel.
Yeniden hizmet etmek ne güzel.
Bu da güzel.
Böylece eski halini de hatırlarsın umarım.
Arkadaşlar işleri kolaylaştırır.
Şunu başa koyar. Bunu onunla karşılaştırırız. Rene'yi şunun karşısına bunu veririz. Anladım. Ne alaka ya? Bak o kötü oldu.
Ne saadet.
O kötü oldu bak. O kötü oldu. Şimdi. Şuna bir 2-4 verelim mi? Verdik. Şimdi sana şunu verdik mi? Verdik.
Ne yüzle?
Sana şunu verdik.
Bırak da uyusunlar.
Sana şunu verelim mi? Vermezsek 8 hasar.
Onlar benim arkadaşım.
Şunu da şuna verelim. Daha mantıklı olacak. Şunu da vermiş olduk hep. Yapacak bir şey yok.
Yükseldim.
Güzel.
Shurima da benimle yükseliyor.
Hop. Hop. Birimimiz kaldı. Sıkıntı yok. En kötü bir şey daha var. Gerekirse onu da şey yaparız.
Yüksel.
Gerekirse veremedim değil mi dostum?
Ecelleri benim.
Şunu da alsam iyi de.
Kader çağırıyor.
Ulan. Acaba denesem mi ya?
İmparatorunuzun emri. Vakit geldi. Avımızı bulacağız. İmparatorunuzun emri.
Bence deneyelim abi bunu ya. Bu denemeyi hak ediyor ya. Ya. Agro'ya daha hızlı geldik abi.
Sonsuza dek vahşet ve kıyım.
Maokai, Evelynn, Mordekaiser. Çok güzel deste. <laughs> Ama neyse şunu dursun ya, dursun. Hiç yorulamayacağım abi. Ben otomatik böyle başlayacağım. Hadi bakalım. Biraz oyunu dinleyelim. Kral da seçerse hiçbir sorun kalmıyor. Yani ben derine karşı iyiyim. Nasıl iyiyim? Şöyle iyiyim. Şimdi derin deste sonuçta kartları kazıyan bir deste. Rakibin destesini kazıyan bir deste. Ben Renekton'u ve Azir'i bulduktan sonra rahatlıkla level atlatabilirim diye düşünüyorum. O yüzden pek bir problem görmüyorum.
Uyan hadi uykucu Tofi.
Derin desteğe karşı. Derin desteği biz CT'liyoruz yani. Normalde CT'liyoruz. Ben Xerath'la oynasaydım şu an kazanacağımı %100 emindim ama Renekton'la yapacak bir şey yok.
Bedenini ısıt, ruhunu ısıt.
Standart meta'da oynadığımız için Xerath'ı kaldırmasalardı çok iyiydi. Şunu oynayalım bu tur. Adam öldüremesin. Rakip şeker alıyor mu?
Gelirsiniz diye gözüm yollardaydı. Sizi çok özledim.
Almıyor.
Bak sen.
Tamam.
Belki uzun uzun hasret gideririz.
6'ya 6.
Kaçarsan kovalarım ama yakalarsan ağlatırım.
Desteği aldı abi.
Şiddet, kargaşa, yıkım.
Güzel. Şu durduğu sürece sıkıntı yok. Şunu da alıyoruz bu arada şunu da. O da bir yandan iyi diyebiliriz.
Evet, ısırırım.
Bizim için. Bunu yiyelim ya. Yapacak bir şey yok ki. Ne yapıyoruz? Tamam.
Çığlık at.
Ya şunu atmak istiyorum. Tamam mı?
Yine av peşinde.
Ulan onu değil de öbürünü çeksen ne var? Yapamam ya. Ben bunu yapmayacağım abi.
Teslim olamazsın.
Şu hariç. Şu da hariç. Saldıralım ya.
O bakışı biliyorum.
Bunu da altı sıkıntı değil yani. Yapacağım bir şey yok. Alırsa alsın ya. Hiç umurumda bile değil yani. Hiç umursamayacağım.
Hadi oğlum şuradan bir alır çekelim. Seni de level attıralım. Başka bir şey istemiyorum. Şeyden sonraki yok hazırsa o da sıkıntı. Önce bunun level atlamasını bekleyeceğim. Ondan sonra
Her yerde çürüme var.
Oyun vakti.
bir oynaması gerekiyor. Yani onu bekleyene kadar şunu atalım ya.
Su dertlerini arıtır.
Yeter.
Dertlerimi boğmayı yeğlerim.
Güzel. Şimdi ben Maokai'yi alacağım. O iş doğru. Sen onu alabilirsin kanka öyle. Ama ben seni level atabilirim abi, değil mi? Evelynn mi alsam onu mu? Sizce hangisi daha iyidir ya? Evelynn değil mi ya? Ama Mao da yok ya. Mao. Mao'dan şaşmayacaksın abi. Mao birim oynuyor. Rakip tekin alıyor vesaire vesaire.
Yeni bir hayat. Kılıcımı kemikleriyle
Hayatın hatasını yaptı ya. Belki koruyabilirdi. Belki başka bir şey yapabilirdi.
Orman.
Belki elinde anlık şey vardı. Neydi onun ismi?
İşte bu.
Bu arada Maokai kombosu çok iyi ya.
Yine av peşinde.
Ya bu tür level atlattırmazsa
Oyun vakti.
Renek level up. Ulan ilk kez Renek'ten önce level atladı herhalde şey.
Çığlık at.
Şunu bir atalım adam.
Arkadaşlar işleri kolaylaştırır.
Vasıta yazansın. Bu arada 6'da kaldı. Çok da bir şey kalmadı yani aslında.
O cilveli eşin nerede tatlım?
Yemeğini bekliyor hanımım. Ben işe koyulayım.
Onun güçsüz şu mu?
Sonunla yüzleş.
Yani şuraya bir tık kırpalım değil mi? Burayı bir tık kırpalım. Artık. İntikam mı geliyor? Gelsin ya. Ben bir mana harcıyor yani. Güzel mana harcıyor.
Ölme vakti.
Neyin var dostum?
Umarım buradan şey çekeriz. Maokai'yi. Şunu almadığı sürece sıkıntı yok. Bunu bir atalım.
Gün ışığında ısının.
Azir iyidir.
Bir Azir daha mı? Bir Azir daha.
İşte bu zevkliydi.
Şimdi ben bunu burada level atlattırırsam burada bu mavi level atlattırabilir. Bu bize geçtiğinde şunu oynayalım. Yani hazır level atlıyor direkt.
Ortam kızışıyor.
Onları korkutuyorsun.
Bu anı bozamazsın.
Olur.
Yarın döneceğim.
Asil şehrimiz.
Buzul adalar benimle yaşıyor.
Şimdi şu bir level atlasın.
Ben ormanım.
Renek çekemiyoruz, tamam mı? Ona yapacak bir şey yok. Renek çekemiyoruz. Ona yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Yükseldim. Shurima da benimle yükseliyor.
Tamam.
Shurima yıkılmadı. Yalnızca dönüşümü bekliyor. Ben insanlığı aştım. Yükselişe erdim.
Level up'a baksana. Tamam. Ha, bunun bu 3 manalı kartı yine sıkıntı. Bizim tüm kartlarımızı kazıyacak. Keşke onu oynamasını bekleseydik. Ha, çok da problem değil kral yani.
Tarih yazdım.
İnsanlar ve ilahlar çağındayız.
Bir dost birinin birebir kopyasını alsak daha mantıklı. Bir tane daha hazır almak çok iyi bir şey.
Hayat tohumla başlar.
İradenize boyun eğeriz imparatorum.
Tüm Shurima gibi.
Şundan bir tane daha bunda bunu oynayabiliyorum.
Ne olur beni unutma ufaklık.
Lütfen.
İradenize boyun eğeriz imparatorum.
Tüm Shurima gibi.
Bu da Joker'i.
Bana ait olanı geri alacağım.
Kartı azaldı. Çok kart yaktığı için GG abi.
Biat edeceksiniz.
Dostlar, burada videonun sonuna geldik. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoya like atarsanız beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Warmage Voljin, oyun oyun kanalı.